Kayıt alıyor.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Ready or Not oynuyoruz. Devam videosu olarak yanımda yine alıştığınız Furkan ve Okan var. Hoş geldiniz.
Yine ne la? Yine ne la?
Yine ne ya? Yine ne oğlum?
İkinci baskınımız tabii ki yine diyeceğim.
Baskın basanındır.
Kardeş biz bu oyunu ilk defa oynuyoruz şu an.
Ne ilki kardeşim ya.
Aynen ben yeni geldim oyuna.
Paralel evrende mi oynadık?
Bu ilk ve son olmuyor. Gerçi doğru ya.
<laughs>
İkinizi de haşat etmiştim oyun sonunda. Unuttum.
Ahlaksız.
<laughs>
Rıza Baba vurulur mu?
Hiç sorma.
Polat Alemdar gibi çocuk ölmedi bir türlü.
Ayıp et.
Namussuz.
Bayağı ayıp etti yani.
Tuna bir dahakine ben vuracağım bunu. Görev bittiği an ben bunu vuracağım.
Bence de. Önce ben davranacağım.
Ben hiçbir şey yap. Ben
Oğlum arkamız önümüz kapı.
Arkadaşlar odaklanın. Burası açıldı.
Çekilin kırıyorum. La biri vurdu bana.
kim vurdu oğlum?
Ya kim?
Ses var, ses var. Bir odaklanır mısınız? Hadi.
Furkan valla.
Hadi.
Ya sabır. Ya vurdu beni ya.
Ya Furkan.
Ya gir önden.
Aa güzel kırdı. Hadi ben kendimi feda ediyorum.
Oğlum oyun başladı. Bir susun da. Hadi.
Bu ne oğlum, her yer tehlikeli ya.
Oğlum ne yapmışlar la buraya?
Ben gece görüşünü açtım.
Gitme.
Gece görüşünü açtım.
Sola.
Okan sen hasar aldın mı?
Sola bir gir bakayım. Sola gir.
Sola aç. Aldım tabii, kolumdan vurdun.
Ses var, ses var.
Bir ses var.
Aa, birini vuruyorlar. Gir gir Furkan. Önde kim varsa.
Sağ temiz.
Ben öndeki kapıya bakıyorum.
Biri olabilir burada.
Ben şu
Bu karşı kapıda sanki.
arkadan geliyor ses.
Dur oraya bir gitme de şu solu da aç kanka.
Geliyorum. Bak.
Neredesiniz? Orada değil.
Lan orada mısın sen? Heh. Kanka kenar çekileceğim.
Sol diyorum.
Orada bir kapı daha var. Dikkatli girin.
Burada bir kapı açık.
Aynen. Yavaş yavaş gir.
Kapıya sen bak. Arkadan geliyorum.
Gir gir.
Jacuzzi var. Boş. O zaman o şeyden devam.
Adamın sesi arkadan geliyordu. Gelin benimle kanka. Şuradan mı girelim?
Evet evet buradan devam. Dikkat et kanka.
Heh.
Vurdum vurdum vurdum.
Ağzını. Furkan yüzünden daha çok yaralandım.
Dikkat edin.
<coughs> Abi elimde balyozla yakalandım ya.
Giriyorum içeri. Ben vurdum merak etme.
Direkt çık.
Vurdun da ben yaralıyım ama. Ceylan gibi.
Adam.
Lan niye ağzına? Öldüm lan.
Öldürdüm.
Ben öldüm.
Kanka.
Abi.
Aferin.
Ne aferin, canım zaten azdı.
Nasıl öldün?
Abi ya.
Oğlum buradakiler direkt rushlıyor, şuna bak.
Adam <laughs> saklandı lan bir de.
Evet.
Ay ay.
Bomba atıyorum. Çekil çekil.
Aa, Rehine'yi vurdu.
Rehine'yi öldürdüm. Ben
Rehine'yi vurdu.
bu acıya dayanamam. Öldür beni yiğidim.
Vur vur.
Benim gibi bir polis olmaz olsun. Tekrardan başlıyoruz. Restart diyorum.
Aynen başlat kanka, giriş aynı kalsın, bir şey olmaz.
Aynen öyle.
Zevkle vurdum.
Furkan Tunağan'ı
<laughs>
Cidden adam zevkle vurdular.
izliyordum. Furkan Tunağan'ı izliyordum. Kadın elini please dedi, bu Tunağan <laughs> taradı adamı.
Ama kanka fark etti mi? Terörist bilerek attı la önüme.
He aynen önüne attı kadını. Abi ya.
Arkadaşlar odaklanın. Hadi bakayım.
Kanka cidden bak kontrol. Furkan vurma bak, canım azdı zaten.
Balyoz yok. Aç. Furkan bak cidden sen şey yapıyorsun ha.
Ne yapıyor?
Dikkat edin.
Beyler kontrollü gidelim.
Bence buraya girelim bak.
Girelim. Adam açtı bile kapıyı.
Bak ses geliyor.
Beyler arkaya.
Dikkat et. Dikkat et.
Adam!
Bura temiz. Oğlum geriden nasıl geliyor onlar?
Geliyor geliyor.
Biri işte arkayı kontrol etsin sürekli.
İşte baktım. Arkaya bakıyordum ben. Beyler dikkatli olun.
Bağladım onu.
Furkan. Tamam Furkan seni koruyorum. Bize doğru gel. Ne yapıyorsun lan? Aa, Furkan gel. Ne oldu lan?
Kapı aç.
Kapımı açtın, evimi yıktın. Furkan gel kanka. Arkaya bakıyorum ben. Adam!
Burası temiz. Oha.
Kapının arkasına saklanmış.
Helal olsun lan. Şerefsize bak.
Silahı yok ama bu rehine.
Valla.
Kanka rehine gibi durmuyordu, bilmiyorum.
Devam kanka.
Tamam da silahı yok.
Vurdum vallahi.
Ne bileyim. Belki bıçak vardı.
Oğlum belki cebindedir. He, elinde bir şey gördüm.
Okan dikkat et kanka.
Ha.
Hemen vur ve sola kaç.
Aha bir şey geldi.
Ben arkaya bakıyorum. Arkaya bakıyorum.
Arkaya bak aynen.
Furkan arkaya bakıyor musun?
Okan bir flash atıyorum bu içe.
Bakayım ben. Ben de atayım mı?
Bir tane yeter kanka şu an.
Neyse sen at.
Flash atarsan rushlamamız lazım.
Girin ama hadi girin.
Girdi.
Bak arkaya bakıyorum ben. Furkan kapıda durma.
Adam
Cam.
arkadan da vurdular.
Tuna cam bastım.
Ben de cam. Öldüm.
Arkadan da geldiler.
Oha ya.
Arkadan da geldi.
Ben adamı görmüyorum. Adam beni vuruyor lan.
Abi bu ne zorlu bir harita.
Resmen. Ben orada bir gece görüşünü açmam lazım. Çok karanlık.
Kanka aynen orada ben adamı gördüm, ateş edemedim. Bir tane vurdum, beni direkt öldürdü. Kanka bizim o odaya farklı bir şekilde girmemiz lazım ya.
Evet o odaya flash açacağız.
O oda çok tehlikeli.
Sonra sola bir daha flash atacağız.
Aynen. Neyse hadi başla.
Ana kapı bu sefer açık. Dikkat et, dikkat et.
Kanka tehlikeli.
Adamlar direkt buradan çıkabilir bak. Dikkat edin.
Aynen bak geçenki oradan çıktı. Arkadan koştu.
Burası da açık. Oğlum bir terslik var.
Abi ne oluyor? Kanka Furkan ben arkaya bakıyorum. Silahınızı taramalıya alın.
Aynen. Burası temiz.
Bak ben arkaya bakıyorum ha, size güveniyorum önde.
Tamam.
İlk önce buraya yine.
Kanka çık.
Lan biri vurdu bana.
Adam var, adam var. Kapıyı kapattı lan adam.
Sersem.
Lan adam kapıyı kapattı.
Çık.
Galiba yemiyor.
Abi ben niye sersemledim? Kanka girin. Ben arkayı kolluyorum.
Ölmüş adam. Süpersiniz. Onu raporlar mısın kanka?
Raporladım.
Adam öyle bir taradım ki. Ölmesi normal.
Tamam, bura temiz. Oğlum üçünüz niye girdiniz?
Tamam.
Biri arkada bekleyeydi.
La ben bakıyorum arkaya, merak etme.
Sola bak şimdi, bu sola planlı girmemiz lazım orada.
Bak buradan mı girelim sola, diğer taraftan mı girelim?
Hayır bak. Kapıyı açtığımız gibi sağdan gideceğiz. Kutu arkasına girmemiz lazım. Aç, ben flash açacağım. Bir bekleyin, sonra dalalım içeri. Giriyorum hemen sağ kutuya.
Ben de
Gel abi. Kapı kapalı. İki kapı da kapalı bu sefer.
ben gece görüşünü açtım.
Ben soldan bakıyorum.
Gece görüşünü açtım.
Ben de açtım.
Ben arkaya bakıyorum. Arkayı kolluyorum.
Sola aç kanka.
Çekilin.
Ben aim aldım.
Hangi direkt karşıya mı?
Sol. Sol. Evet.
Girdiğimiz yeri kol.
Kimse yok.
Biri sıktı.
Kapıyı kapatalım da.
Ben sıktım. Ben sıktım.
Kapatabiliyorsan kapat kanka.
Kapattım, kapattım.
Bak ben arkanızdaki kapıya bakıyorum ya.
Giriyorum Okan yine. Okan.
He? Ben
Gir gir.
Bir ses aldım sanki.
arkanda Furkan, arkaya bak.
Arkandayım. Arkandayım.
Burada da bir şey var.
Arkaya bakıyorum şu an. Kimse yok.
Bu sefer bura boş.
Abi.
Okan burası da açılması lazım.
Kanka açıp kenar çevir. Siz oradan bir eğim alın. Ben şuraya saklanacağım hemen. Lan.
Bir flash atıyorum.
Beyler karanlık ora, gece görüşünüzü aç. Bak şurada da kapı var bir tane önümde. At sen flaşını.
Gir abi. Girdim.
Ben de girdim. Beyler bak burada bir kapı var.
Evet.
Orası bizim geldiğimiz lobi. Oo, burada iki tane var.
Bir
Oğlum orası geldiğimiz yer.
nerede?
Okan. Tam şu solu aç.
Kanka tam çekil çekil.
Adam mı var? Çok önde durdum.
Bilmiyorum, olabilir bak. Ben şu karşıdaki kapıya bakıyorum. Siz içeri girin.
Adam.
Ben de arkanızdan geliyorum.
Rehine rehine rehine.
Al sen onu. Okan buraya gel. Bura çok açık. Solda da yer var.
Abi her yere.
Sağda da var. Bura çok sıkıntı.
Kanka çöktüm vallahi burada.
Bekliyorum.
Oğlum rehineyi niye öldürdün?
Tunan arkandayım. La kim öldürdü?
Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Yaralandı.
O yara. Beyler bak kontrolsüz gidiyoruz ha, yavaş gidin.
Şimdi buradan bir geri dönelim. İlerlemeyelim.
Bak burada kapı var, burada kapı var.
Tuna sen gerçek görevde de ölmedi ölmedi yaralandı mı diyor.
Bence şu arkadaki sağa alalım. Evet.
Ama arkamızdan çıkmasınlar. Neyse durun, kırıp çekileceğim.
Ses var, ses var. Bir ses var.
Çekil kenara. Dur.
Solda ses var. Bak.
Tamam kanka, ben karşıya bakıyorum. Sizi o içeriye bakın. Arkanızdan geliyor. Lan! Lan nereden vurdu bu beni?
Öldü mü?
Arkadan baskın yedik sanırım. Arkadan geldi.
Hay anasını satayım ya.
Arkadan geldi ha. Siz devam edin, devam edin.
Ulan o kadar.
Kanka arkadan baskın yedim. Ne yapayım?
Dur, sorun yok, sorun yok. Öldün diye üzüldüm.
Abi nereden geldi? Bak ayrıldınız ha. Adam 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 vur.
Adamı bağlamaya gittim.
Tunan'mış bu. Tunan adam.
Şerefsiz ya. Eğil.
Neredesin Tuna?
Onu seri bitireceğiz ya.
Arkada arkada.
Furkan gel, seri seri baskın atacağız.
Dur da neredesin?
Ya sen, ben bulurum seni.
Ben adamı bağlamaya gittim o yüzden. Vurduğun adam var ya.
Furkan bir tane daha rehine var. Onu bağla. Bir rehine var bak dolabın arkasında.
Dur bağlıyor.
Kanka dur, Tuna bağlasın da Furkan. Ah be oğlum, nereden vurdu o beni, hala görmedim onu. Adam arkadan geldi vurdu la bizi.
Lan mermisi yok bunun.
Ana sizde kapı kıracağı da yok.
Kilitli. Dur. Açıyorum lockpick'le. Burada kesin adam var.
Ben olsam
Giriyorum.
kesin vardır.
Arkandayım.
Aynen o güzel. Bura boş.
Sağ tarafı kolluyorum.
Bura ne la böyle?
Çamaşırhane.
Bir ayak sesi geliyor ama.
Aa çok tehlikeli bura. Çok açık. Oo çok açık.
Oğlum bu,
Geldiğimiz yerde mi la bura? Yo.
ben de emin olamadım.
Farklı bir. Farklı farklı Tuna. Ben bir an... Ah be. Aha açıldı kapı.
Yok la, geldiğimiz yer bura.
Emin misin?
Evet.
Oğlum harita da cidden.
Çok büyük ya harita.
Furkan kayboldu sanırım.
Aa, geldik başka odalara.
O ne la, adam mı la o? Kapılar var bir sürü.
Ben kayboldum.
Furkan kayboldu Tuna. Birbirinizi vurmayasınız geri.
Hiç şaşırmadım amına.
<laughs>
Ben kaybım. Aha, Okan'ın cesedini buldum. <laughs>
Eğilsene. Yat yere.
Beyler öleceksiniz gibime geliyor. <laughs>
Ha, bravo.
Stay where you are.
Stay alert.
I'm never coming back.
Buldum seni.
Civilian cuffed and prepped for evac.
Helal lan. Ses aldık sanki Tuna.
Oo.
Adam adam. Biri daha kapıyı açtı Tuna.
Dur dur dur.
Bu Furkan mı?
Furkan değil, Furkan değil.
Ben değilim, ben değilim.
Furkan arkanda.
Öldürdüm. Var
Ne oluyor
Furkan
daha.
oğlum?
arkanda. Furkan arkanda.
Oğlum bizim kıyafetli değil oğlum.
Vur vur vur.
Vuramadım.
Oh.
Can basıyordu. Oğlum bizim kıyafetli adamlarla.
Aynen gördüm ama Furkan değildi. Furkan arkandan geliyordu çünkü. Gördüm Furkan'ı.
Sen öldün mü?
Ben çok ortada kaldım.
Öldü.
Aynen.
Aynen.
Ya.
Ah be abi bu bölüm zormuş ama. Ama zevkli, güzel.
Bayağı zor oğlum.
Yatak odasına geldim.
Zevkli.
Bu normalde beşli en fazla yani 5 şeyli girmemiz lazım oyuncu.
En fazla 5 kişi mi alıyor?
Suspect is bleeding out.
Yani bu harita için 3 kişi azız biz.
Needs medical aid.
Aa, Furkan'ı vuruyorlar. <laughs>
Hands up above your head.
Oha.
Suspect DOA. Hands up.
<laughs> Nasıl bağırdı lan?
Öldü mü lan?
Can da basamıyorum.
Öldü.
Ben izleyemiyorum Furkan'ı.
Can da basamıyorum.
Niye?
Furkan öldü mü?
Ölmedim.
Yok, Furkan yaşıyor da gidici.
Ben
Can basamıyorum. Can.
Ya boş ver raşla ne canı.
Police, hands up.
<laughs> Abi bu çocuk nasıl her zaman en sona kalıyor ya?
Hands up now.
En arkadan giriyor çünkü hep şerefsiz.
Nah, salak salak konuşma. <laughs>
Yemin ederim Furkan hep en sonda.
La boş ver silahı şimdi git raşla.
Furkan şu Reyne'yi vur ya.
Bak hep aynı kapalı odaya giriyor bak. Bak git düz git sola gideceksin sonra. Sola gireceksin.
Şu-
Ya gir mesela oradan kanka. Heh.
Ha Furkan.
Bak burada ne güzel odalar var.
<laughs> Mis gibi.
Hepsinde ölüm tuzağı.
Oğlum burası çok büyük ya. Düz bu geldiğimiz yer.
Aynen.
Fark ettim.
Lan niye gidiyorsun o zaman?
Aha ses, sağda ses var.
Girilmeyen yerlere gitsene sağdan.
Adam girdiğimiz yerleri gördü.
Evet.
Lan Furkiş.
Bura şey değil mi ya?
Sanırım bu oyuna biraz hızlı girmemiz lazım ya. Planlı değil de herkes bir odaya bam bam bam.
Ölürüz la öyle.
Kanka bilmiyorum, böyle olmuyor.
Furkan buraya girdiğimiz yer, benim öldüğüm yer ileride hatta.
Get on the ground now.
Taktik maktik yok kardeşim, bam bam.
Aa, burada biri yine.
Efe bas Furkan.
Hands up. Do it now. Hands up. Do it now. Relax.
Hacı dayı sizi kim böyle...
Neyse, Furkan oynamaya devam etsin.
<coughs> Niye?
Sen nereye?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Aa, finali beklemeyeceğim.
<laughs>